Dünyanın en büyük iftar sofrasını gönüllerde kuruyoruz. Bir kap, bir kalp diyerek muhabbetle kaynattığımız çorbamızı, sevgiyle pişirdiğimiz aşımızı tüm Türkiye'de kardeşlerimizle paylaşıyoruz. Bağışçılarımızın kendi evlerinde çorbasından ana yemeğine, tatlısından salatasına kadar hazırladığı çeşit çeşit iftar yemeklerini ihtiyaç sahiplerinin sofralarına ulaştırıyoruz. Siz de bu Ramazan kendi pişirdiğiniz iftar yemeklerinden ikram edebilir, hem ihtiyaç sahiplerine hem de kendinize iyilikte bulunabilirsiniz. Bir Kap, Bir Kalp projesine katılmak için www.besir.org.tr sayfasındaki sıcak yemek ikram formunu eksiksiz bir şekilde doldurun ve cep telefonuma kod gönder butonunu işaretleyin. Birkaç saniye içerisindeki cep telefonunuza gelen kodu doğrulama kodu bölümüne yazıp kaydet butonunu tıklayın. Bulunduğunuz bölgedeki temsilciliğimiz sizinle irtibata geçecektir. Kampanya bilgileriniz yazmış olduğunuz e-posta adresine gönderilecektir. Beşir ekipleri randevu verdiğiniz günde iftardan 3 saat önce gelerek hazırladığınız yemekleri sefer taslarıyla alacak ve ihtiyaç sahibi ailelerin kapısına kadar ulaştıracaktır. Hayırlı Ramazanlar.
Beşir Derneği hayrınıza vesile.